Onların nüfus kağıtları bende durur Halit Bey. Bir yere kaçmasınlar diye. De ki kaçtılar. Yenisini çıkartmaları lazım. O zaman nüfus dairesine gidecekler. Oradaki adamlarım on dakikada haber salarlar bana. O saat enselerinden yakalarım.
Babamı tanırsın. Hiçbir iyiliğin altında kalmaz İsmail Bey.
Bilirim. Çok iyiliğini gördüm. Siz ihtiyaten karşı kahveye birini oturtun. Tamam mı?
Hı hı.
İsmail Bey'e bakmıştım. İlerideki berberde. Çok önemli. Acaba çağırabilir misin?
Halit abi, Halit abi şimdi pavyona geldi.
Biraz evvel pavyona gelmiş.
Al yanına çocukları, ölü diri getireceksin, anlaşıldı mı?
Merak etme baba.
Dingo'nun ahırı mı bu be? Onu yetiştirmek için kaç sene uğraştım ben. Neymiş efendim, evlenecekmiş. Basıp gidecekmiş. Neyi memleket be? Ne olacak benim masraflarım?
Neyse borcu ödeyeceğim.
Yok canım. Yaptığım masraflar, ilanlar, uğradığım zararı kim ödeyecek?
Uzun etme arkadaş, buraya anlaşmaya geldim.
Gece buraya gelenlerin yüzde doksanı karanfilli Naciye için gelir. Her akşam bir yüzlük zararım var.
yüz yirmi bin borcu varmış, iki yüz elliye tamamlarım.
Sadaka mı veriyorsun?
Paşa gönlüm bilir.
Dört yüz yap.
iki yüz elli.
Abinin hatırı var. Üç yüz olsun.
iki yüz elli.
Görelim paraları.
Önce nüfus kağıdı.
Tamam, tamam. Söyle Karanfilli'ye bizleri unutmasın.
Sağ ol.
Biz anlaştık Halit Bey. Darısı başınıza.
Benimle geleceksin.
Çekil yolumdan abi.
İcap ederse vururum seni Tarık. Hiç şakam yok.
Çekil yolumdan abi.
Ha.
Ben demiştim abi.
Yürü dedim.
Vurma diyorum abi.
Ama bir insan seni.
Vurma abi. Karışma benim işim abi.
Yürü diyorum.
Yalvarırım vurma abi. Yapma abi.
Hadi.
Abi yapma diyorum. Vurmasana abi. Ne olur yalvarırım abi.
Yürü diyorum sana, hadi düş önüme.
Hayır. Hayır vurma abi.
Düş önüme ulan. Yürü. Yürü diyorum sana. Ulan it.